Hayal Ailesi.
Barbie hadi bak anlaşalım, bak koskoca otelim var zaten. Bir odasını bana ayırsan ne olur ki sanki, şuraya güzel bir spa salonu kuralım. Bak mesela şurası olur. Burası spor salonuymuş. Bak bak burası burası. Tam benlik bak, buraya harika bir spa salonu kurabilirim. Bırak elimi. Of. E, tamam yap ama müşteriler memnun olduğu sürece. Heh, güzel. Bak bütün malzemelerim de burada zaten. Bak harika olacak. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. İlk önce aromaterapik yağlarımı yerleştireyim. Lavanta enerjisi, gülün büyüsü, nane yakıcılığı, portakal sağlığı. Barbie bak hatta istersen spa salonunda pedikür manikür bile yapabilirim. Bak böyle bu pedikür kabım var. Ayaklarımın içine koyuyorlar. Aromatik yağlarla yumuşacık oluyor. Sonra e, topuklardaki göstereyim sende. Çıkar şu ayakkabıyı. Bırak. Bak şimdi bak bak nasıl topuklar yumuşacık. Eh, tamam tamam bıraktım. Eh, müşterileriniz geldiğinde bu hizmeti veririm. Aa, bak bende ne var bir de biliyor musun? Eh, taş mas- masajı, masajı konuşamıyorum tabii de. Taş masajı. Bu taşları ısıtıp böyle çok güzel e, e, masaj yapılıyor. E, bunun için yalnız senin mutfağını kullanmam lazım. E, Taşları fırında ısıtmam gerekiyor. Fazla geldi. Diğer eksikleri de buradan alırım. Tamam. Şimdi müşterilerine duyuralım bence. Hanımefendi, size aşağıda spa salonu açıldı. Gelmek ister misiniz? Ay, ay korkuttunuz beni hanımefendi, bir anda çıktınız karşıma. Gelirseniz aşağıda en alt katta. Ha, hanımefendi, spa salonu açıldı. Hey hey hey, ne yapıyorsun sen? Müşterileri böyle rahatsız edemezsin.
Uh, uh, oh, oh. Denizde on iki kilometre yüzdüm geldim. Spa'da bir masaj gayet iyi olacaktır. Sizi duydum hanımefendi.
Eh, buyurun buyurun beyefendi. Eh, şöyle yatın.
Ah, ah. Şey hanımefendi, medikal masaj yetkiniz var mı?
Ne me- medikal masaj? Medikal. Sağlıklı vücut, ağrı, kütürdetme. Ha, aa, biliyorum biliyorum, hiç merak etmeyin. Şimdi ondan yapayım size o zaman ben. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Medikal masaj yapmak için senin sertifikan var mı? Kükürdetmeli, tıkırdatmalı bir masaj işte canım. Aa, yaparız yaparız. Bol bol krem. E, hazırsanız e, başlıyorum beyefendi. E, eh, kremi sürdüm tamam. Şimdi beyefendi internette görmüştüm, birkaç bir numaram var. E, şimdi ters yatalım. E, şimdi bacakları bu tarafa.
Şimdi bu tarafa efendim. Güzel güzel. Şimdi oturun efendim. Az önce sırt omurlarını açtık. Şimdi de boyun omurlarını yapacağız. Evet. Serbest bırakın. Hı hı. Derin bir nefes alın. <gasps> Güzel. Şimdi diğer tarafı. Aha! Harika. Elleri arkada serbest bırakıyoruz. Şimdi omuz omurlarınızı rahatlatacağım beyefendi. Durun. Dizimi şöyle koyayım. Hazır mısınız? Derin nefes alın. Aa, güzel güzel. Bırak beni. Bırak gideceğim. Durun durun beyefendi. Daha omuzlar kollar gevşemedi. Şimdi sıra onlarda. Evet. Kolu geriye doğru verelim. Verelim verelim verelim. Süper gidiyorsunuz. Bu yeter mi? Bıraksanız mı artık? üç yüz altmış derece çevirelim. Geçmiş olsun beyefendi.
Ah, ah, teşekkür ederim. Ah, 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 ambulans. Ah.
Yine bekleriz, buradayım. Ee Barbie bak, ilk müşterim ne kadar da güzel gitti, gördün mü? Aa Ümit, ambulansı çağırdım bile. Şimdi o adam gidip hastanede yatacak. Müşterilerim senin yüzünden sağlıklı olmadığı sürece otelde de kalamayacaklar. Ah, olmaz, olmaz Ümit, hayır. Hmm. Hmm. Sen spadan anlamıyorsun. Bence gayet güzel olabilirdi. E, yine sen bilirsin. O zaman ben eşyalarımı topluyorum. Başka bir otele gidiyorum. Eminim onlarla daha iyi anlaşmalar yapacağım.